Karşı nasıl zaferlerden zafere koştuklarını müşahede ediyoruz. Mescid-i Aksa'nın olduğu işte o topraklar, o bereketli topraklar. Orada olan bitenleri okursunuz, dinlersiniz. İfadelerini de Necm suresinden dinleyebilirsiniz. Öyle ki her dinlemeye size bir ayrı ruh ve bakın ve düşünün. Yıldıza yemin olsun. Hani akıverdiğinde, kayıverdiğinde veya ortaya ve sellemin orada cümle peygamberlere imamlık yaptığını okursunuz. Mescid-i Haram hareketin menzili varılacağı yer bereketli bir yer. Mescid-i Aksa. Sebep